Şimdi güneş yani şemsle nefs arasındaki benzerlik. Hatırlarsanız surenin başında bundan bahsetmiştik. Allah nefse kendini temizlemek gibi parlak bir yetenek vermiştir. Bu eğilimi nefsin içine yerleştirmiştir. Fakat öyle bir duruma gelebilir ki tıpkı gece gibi karanlıkla kaplanabilir. Nefs temiz olduğunda sadece kendisine değil diğerlerine de ışık saçar. Ve şemsi ve duhaha, güneş ve onun parlaklığıyla. Sadece bu da değil, en karanlık zamanda bile güneş neye yarar sağlayabilir? Aya. Ayın ışığı ondan gelir. En zor zamanda bile, özellikle fitne dolu ve karanlık zamanlarda temiz bir nefsten yarar sağlarsın. Çünkü ay gibi karanlığın ortasında bile parlarsın. İşte Rahim olan Allah'ın başlangıç yeminleri, Şems suresinin başındakiyle nefsin sınavları arasında bizlere gösterdiği benzerlik budur. Daha sonra sıradaki derin ifadeyi okuyoruz. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Onu, nefsini karartıp gömense hüsrandadır. Araplarda bir söz vardır. Men hâbe khâbe. Her kim korkarsa bir şeyleri kaçırır ve hayal kırıklığına uğrar. Eğer bir şeyde öncülük edeceksen et, kendini tutma çünkü tutarsan hayal kırıklığına uğrarsın. Aynı şeyi İbn Abbas radıyallahu anh'ın tefsirinde de görüyoruz. Kur'an diyor ki, "Kad khâbe men dessâhâ." Burada geçen dessâhâ kelimesini henüz tartışmadık. Kur'an diyor ki onu kuma atan ve onu gömen, kuma gömen ve onu tamamen yok sayan. Buradaki o nedir? Nefs. Nefsin iyi yöndeki potansiyelini tamamen görmezden gelen, Allah'ın nefse verdiği iyiliği yok sayan, onu tamamen görmezden gelen, kendini büyük üzüntüye ve büyük hayal kırıklığına hazırlar. İstedikleri bir şeyin peşinden koştuklarını sanarlar, onu elde ederler ve fark ederler ki o şey aslında istedikleri şey değildir. Khâbe ile dessâhâ sözünün ilişkisi budur. Onu yanlış yönlendiren ve yanıltan ve şaşırtan sadece kendisine gerçek kayıp verdirir. Buradaki dessâhâ kelimesinin aslı dessesehâ'dır. Kökenini incelediğimizde dal, sin ve elif harflerinden oluşur. Çekimleri ise şu şekildedir. Dessese, yüdessisu, tedsis. Türkçedeki desise gibi. Dessese kelimesinde olduğu gibi hecelerin tekrarı durumunda Arapçada ya onları birlikte söylersiniz ya da bir sesli harfle değiştirirsiniz. Böylece dessese, dessa'ya dönüşür. Sesli harfin getirilmesi durumunda kelimenin anlamında mübalağa gerçekleşir. Yani anlam kuvvetlenir, artar.
Yani o nefsini tamamen ve bütünüyle yok sayandır. Günümüz diliyle tabiri caizse bilincini tamamen ve bütünüyle öldürendir. Bilinçlerinin iç sesini dinlemediler, onu toza, kuma gömdüler. Arapçada bir şeyi kuma gömmek, ona hiçbir değer vermemek, tamamen değersiz hale getirmek anlamına gelir. Nefsini kötülüklere gömüp kirleten kimse de ziyana uğramıştır. İşte bu dengeyi kaybedip tek derdi dünyevi zevkler ve açgözlülük, para hırsı olanların durumudur. Sadece dünya hayatına ait şeyler, öbür dünya ile alakası olmayanlar. İki dünya arasında gün ve gece gibi, güneş ve ay gibi bir denge kuramayanlar. Surenin başında bahsedildiği gibi. Oysa nefs denge içinde yaratılmıştır. Çünkü Allah diyor ki, وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا. Fakat şimdi bu kişi dengeyi tamamen kaybetmiştir. Şimdi Allah bu nefste olabilen bu dengesizlikten bahsettikten ve insanın kendisini nasıl küçük düşürdüğüne değindikten sonra konu neredeyse hemen değişiyor. Konu bir insana değil bir millete geliyor. Burada bozulmuş bir milletin neden oluştuğunu öğreniyoruz. Bozulmuş bireylerden. Bir milletin kötüye gittiğini söylediğinizde bu milleti düzeltmenin ilk adımı nedir? Bireyleri düzeltmek. Birçok problemden bahsederiz. Bu milletin bir sürü sorunu var. Bu ulus yozlaşmış deriz. Bu şekilde toplumun büyük problemlerinden bahsederken kendinizi mahvedebilirsiniz. Biri gelip de biliyor musun bence sorunun çözümü bireyin değişiminden geçiyor, ailemizdeki değişimden, mahallemizdeki değişimden dediğinde hadi oradan sen ne konuştuğunu bilmiyorsun dersiniz. Büyük resmi görelim. Büyük problemlere o kadar takılırız ki bazen çözümün toplulukta değil bireyde yattığını unuturuz. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemin başardıkları politik açıdan bilimsel olarak incelendiğinde inanılmazdır. İnsanlık tarihinde emsali görülmemiştir. Peygamber Efendimizin başardığı sosyal, politik ve ekonomik değişimi hiç kimse o zamana kadar başaramamıştır. Fakat onun getirdiği asıl değişimin ne olduğunu biliyor musunuz? Siyaset değil, sosyoloji değil, ekonomi de değil. Bireyde meydana getirdiği değişim. Fetih suresinde Allah, Peygamber Efendimizin zaferini müjdelediğinde büyük abidelerden ya da İslam medeniyetinin yayılmasından bahsetmemiştir. Peygamberin en büyük başarısı olarak neden bahsetmiştir biliyor musunuz? Sahabeden. Bir benzetme vardır bilirsiniz. Yere koyulan daha güçlü ve sağlam olan bitkiler vardır. İşte sahabe için yapılan benzetme budur. Ortaya çıktı, önce zayıftı, sonra sağlamlaştı. Kendi ayakları üstünde durabildi ve sonunda yeterince olgunlaştı. İşte bu olgunluk Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoldaşlarının onun eğitimi altında olgunlaşmasıdır. Onun gerçek katkısı kendilerini, nefislerini temizlemeyi uğraş edinen insanlar ortaya çıkarmasıydı.